İzmir'de dün sabah saatlerinde başlayan ve günlük hayatı adeta felç eden sağanak yağışın yaraları gece de geç saatlere kadar sarılmaya çalışıldı. Şiddetli yağmur kentin bazı noktalarında su baskınlarına neden oldu. İZSU Genel Müdürlüğü, İtfaiye Daire Başkanlığı, Fen İşleri ve İzbaton'a bağlı ekipler su baskınlarının yaşandığı noktalardaki çalışmalarını gecede sürdürdü. Yenişehir mevkiinde bulunan Kemer Alt Geçidi'nde gündüz saatlerindeki su baskını sırasında mahsur kalan araçların kurtarma çalışmaları ise sabah saatlerine kadar devam etti. İZSU ve itfaiye ekipleri öncelikle alt geçitte biriken suları boşaltmak için su motorları ve tahliye boruları kurdu. Botlarla suyun içerisine giren ekipler sulara gömülen araçların yerlerini tespit etmeye çalıştı. Bu esnada çalışmaları köprü üzerinden seyreden vatandaşlarsa cep telefonlarıyla kurtarma çalışmalarını kayıt etti.